Merhabalar, ben uzman doktor Asiye Akgün. Yine yeni bir konuyla karşınızdayız. Ama neden bahsedeceğimiz konusunda hiçbir fikrim yok. Bakalım Rahmi'ye soralım. Rahmi'ciğim, bugün neden bahsedelim?
Ee, hocam insanın kendine alerjisi olabilir mi? Yani son zamanlarda böyle şeyler duyuyorum. Size bir sormak istedim.
Çok ilginç Rahmi'ciğim. Evet, insanın kendine alerjisi olabilir. Bu hem ruhen de mümkün hem fiziken de mümkün. İnsanın kendine alerjisi olursa buna fiziksel hastalıklar olarak otoimmün hastalıklar diyoruz. Aslında bu çok basitleştirilmiş bir anlatım. Otoimmün hastalıklar kısaca vücudun herhangi bir kısmına karşı savunma sisteminin aşırı reaksiyon göstermesidir. Ama aslında her zaman zihin ve beden bir bütün olduğu için insanın bedeninde bir problem varsa zihninde bir problem vardır. Zihninde bir problem varsa bedeninde de bir problem vardır. Yani aslında otoimmün hastalıklarda insanın kendine de Rahmi'nin sorduğu gibi alerjisi vardır. Kendini olduğu haliyle kabullenememe, kendini olduğu haliyle sevememe durumları da vardır. Ve bedenin en uygun yerine, yani zincirin en zayıf noktasına da bu kabullenememe durumu yansır. Yani zincir nereden kopar? En zayıf noktasından kopar. Otoimmün hastalıklar pek çok. Yani adlarının ne olduğunda önemli değil. Ben öyle diyorum. Ayşe olmuş, Mahmut olmuş, Fatma olmuş, hiçbir önemi değil. Hepsinin ortak bir mekanizması var. Yani savunma sistemi ne yapıyor? Vücudun bir kısmına aşırı reaksiyon gösteriyor. Peki hangi kısmı olduğunu nasıl seçiyor Rahmi, biliyor musun?
Nasıl hocam?
Çünkü vücudumuzda hastalıkların pek çok sebebi var. Yani şunu tekrar söylemek istiyorum. Hiç kimse bir günde hasta olmaz. Herkes hasta olmak için belirgin bir yanlışı yıllarca ısrarla yapması gerekir ve vücut dengeleme mekanizmaları bir süre sonra bu ısrarla sürdürülen yanlışlara dayanamaz, dengelemeyi yapamaz ve zincir zayıf noktasından kopar. Yani bu ne demek? Yani her hastalığın sebebini aslında özetlersek toksinlere de bağlayabiliriz. Yani hastalığın kök sebepleri arasından pek çok sebep vardır. Mitokondrilerin yeterli çalışmaması, toksinler, ağır metaller, bağırsakların yeterli çalışmaması, savunma sisteminin anormallikleri veyahut hormonal dengesizlikler veyahut vitamin mineral dengesizlikleri, pek çok kök sebep sayabiliriz. Ama bütün bu kök sebepleri susuzluk, oksijensizlik, yoğun stres, bütün bunlar hastalıkların kök sebepleridir. Ama ben her zaman şunu diyorum, bütün bu sebepleri sıktığınızda, sıktığınızda, sıktığınızda en sonuna yine toksinler kalıyor. Mesela susuzluk bir hastalık sebebidir. Peki neden hastalık sebebidir? Çünkü su olmadan toksinler temizlenemez, su olmadan hücrenin içerisindeki pek çok fabrika çalışamaz ve en nihayetinde geldik toksinlere. Bağırsakların düzgün çalışmaması, atık boruların tıkalı olması ve buna bağlı olarak yine vücuttaki toksin seviyesinin artması veyahut besin intoleransları.
Sindirilememiş her besin toksindir. Ve bunun gibi daha her sebebi, kök sebebi bir şekilde toksinlere indirgeyebilirsiniz. Benim söylediğim her zaman şu hastalarıma. Vücut toksinleri temizlemek ister. Fakat vücudun toksinleri temizlemesinde bir kapasitesi vardır. Bu kapasite açıldığında vücut toksinleri iyi niyetle daha sonra hiç gelmeyecek olan o müsait zamanda temizlemek üzere bir yerlerde bekletir. Ama vücutta bir çöp kutusu da tasarlanmamıştır. Çünkü biliyor ki yaratan insanlar vücudu kullanım kılavuzuna uygun kullanacaklar. Ama biz kullanamıyoruz. Peki ne yapacak? O zaman bunu beklettiği her yerde bu toksinleri ne yapacak? Bu toksinler vücuda zarar verecek. Eğer eklemlerde bekletirse eklemlere, pankreasta bekletirse pankreasa, karaciğerde bekletirse karaciğere ve toksinlerin vücuda verdiği zararın ilk belirtisi ağrıdır. Yani ağrı aslında vücudun bir yardım çığlığıdır. Bana yardım et, bir problem var ve bu problemi çözmek için en doğru zaman şu zaman diye. Ve selam, romatoid artrit, şeker, Hashimoto, bunlar çoğumuzun çevresinde çok fazla gördüğü, çok fazla duyduğu en yaygın otoimmün hastalıklardan. Bunlara M S'i de katabilirsiniz, bunlara vasküler bazı diğer hastalıkları da katabilirsiniz. Ama dediğim gibi adlarının ne olduğu önemli değil. Hepsinin oluşum mekanizması aynı olduğu gibi genel tedavi prensipleri de aynıdır. Yani ne yapmamız gerekir? Eğer bunların sebepleri toksinlerse Rahmi, o zaman ne yapacağız? Etkili bir detoks yapacağız. Peki detoksun en basit prensibi nedir? Vücuttan atılması gereken maddeler var değil mi? Toksin dediğimiz şeyler vücuttan atılması gereken şeyler. O zaman ne yapacağız? Bir kere bunların girişini kısacağız. İkincisi çıkışını artıracağız. Girişini kısmak ne demek? Antiinflamatuar beslenme demek. Yani mizaca uymayan veyahut da intoleransımız olduğu besinlerin girişini bazen kesmek, elimine etmek yani, bazen ise çok sınırlandırmak gerekiyor. Ve aynı zamanda inflamasyona neden olan şeker gibi, süt gibi, gluten içeren besinler gibi besinleri de kısıtlamak ve bazı durumlarda da elimine etmek gerekiyor. Peki başka ne gerekiyordu? Her türlü detoks için su gerekiyor.
Su içeceğiz.
O zaman ne yapacağız? Suyu yeterli içeceğiz. Peki su içmenin de bir önemi var aslında. Su, su diyoruz ama suyu rastgele içtiğimizde de çok ana anlam ifade etmiyor. Mesela sen kaç litre su içiyorsun Rahmi?
Hocam ben günde üç litreye yakın su içiyorum. Bir tane kendime matara aldım.
Evet.
Sürekli onu dolduruyorum, önümde tutuyorum. Aklıma geldikçe içiyorum.
Evet. Su konusunda bilinçlenmişsin. Ama su konusunda şunları biliyor musun acaba? Evet, yeterli su içmek lazım ama doğru suyu doğru zamanda ve doğru şekilde içmek de lazım. Yani aldın beş yüz mililitreyi kafandan diktin lıkır lıkır. Bu doğru bir su içme değil. İçtiğin hızla çıkacaktır. İkincisi, Ne yaptın? Tok karnına içtin. Bu da çok etkili bir suyu içme yöntemi değildir. Çünkü sindirim esnasında bize mide asidi lazım ve mide asidini dilüe edecek sıvılar da sindirimi bozar. Yani suyu aç karnına içmek lazım.
Ben yanlış yapıyorum o zaman hocam o zaman.
Evet. Ve aynı zamanda bir de tekrar canlı su, ölü su kavramına girmek istiyorum. Su molekülleri bekledikleri zaman birbirleriyle birleştirirler ve makromoleküller haline gelirler. Bu ne demek? Bu makromoleküller hücrenin içerisine girmekte zorlanırlar demek. Yani bu ne demek? Hepimizin içtiği sular, pet sular, damacana sular veya arıtma sular. Bunların hepsi ne demek? Ölü sular. Yani makromolekülleri olan sular demek. Yani aslında üç litre su içiyor olabilirsin ve hücrelerin çölde kalmış gibi susuz da olabilir. Pek çok kişinin başına gelen şeylerden birisi budur. Canlı su deyince o zaman ne yapacağız?
Nasıl oluyor hocam?
Aslında ideal canlı su nedir? Çeşmelerden akan, kaynaklardan akan, derelerden akan sular canlı sudur. Ama bunlara kimin ulaşımı var ki?
Evet.
Hiçbirimizin yok. O zaman ne yapacağız peki? Ben diyorum ki bütün bitki çayları sıcak ya da soğuk canlı sudur. O zaman günlük bitki çayı tüketimimiz olmalı. Bütün şekersiz kaynatılmış hoşaf komposto suları canlı sudur. Olmalı. Evde hazırlanmış bitki, sebze ve meyve suları mutlaka sulandırarak içilmek koşuluyla bunlar canlı sudur. Yani günlük olarak en azından suyumuzun bir miktarı canlı su olmalı ki bu içtiğimiz su hücrelerimizin içine kadar girebilsin gerekli kanallardan ve hücrelerimizin içi de detoks olabilsin ve hücrelerin içinde suyla yürüyen reaksiyonlar meydana gelebilsin.
Bir şey sorabilir miyim hocam?
Tabii ki.
Şimdi aklıma geldi. Şimdi e, biz suyumuzun içine atıyorum limon falan sıksak, işte bitki yaprağı falan atsak, o da canlı oluyor mu? A- İlla kaynatmamız mı gerekiyor?
Hayır, oluyor. Bakın, su mayalanabilir bir şey, aşılanabilir bir şey yani. Yani o zaman suya yaşam enerjisi olan bir şey atarsanız, akupunktur felsefesinde böyledir. Yani biz çi dediğimiz bir yaşam enerjimiz var. Yani bu çi nedir? Yaşayan şeylerden aldığımız enerjidir. Yaşayan şeyler nelerdir? Ölmemiş olan bitkilerdir, havadır ve canlı sudur. Yani bunlar bizim yaşam enerjimizi destekler. Yani biz sonuna kadar pişirdiğimiz gıdadan gerekli vitamini alabiliriz, gerekli kaloriyi alabiliriz ama piştiği için, artık tam olarak ölü olduğu için çiğ, yani yaşam enerjisini almayız. O yüzden günlük dediğimiz şeylerin bir kısmı pişmemiş olmalıdır, canlı olmalıdır ki bize yaşam enerjisi de gelsin. Ya nereden nereye geldik ya? Bizim konumuz neydi? İnsanın kendine alerjisi var mı?
Evet.
Oradan otoimmün hastalıklardı. Şimdi neredeyiz? Canlı su ölü suya geçtik.
Evet.
Neyse, bunların da söylenmesi gerekiyor. Çünkü tedavide ne demiştik? Mutlaka detoks olması gerekiyor. Bütün otoimmün hastalıklarda ana tedavilerden birisi detokstur. Antiinflamatuar tedavi ilaç olarak işe yarıyorsa o zaman antiinflamatuar beslenme de işe yarar. Ve buraya ilaç, bu hücrelerin gelmesine neden olan toksinleri temizlersek bu hücrelerde bir daha gelmezler. Yani ilaçların evlerine gönderdiği hücrelerin tekrar gelmemesi için yapacağımız şeyler var.
Ne dedik? Antiinflamatuar beslenme dedik. Yeterli su içmek dedik. Aynı zamanda detoks yöntemleri nelerdir? Mesela hızlıca direkt toksinleri dışarı alma yöntemlerinden birisi olan hacamat. Etkili detoks yöntemlerinden birisidir. Başka neler olabilir? Hastalıklarda ortaya çıkmasında vitamin mineral eksiklikleri kök sebep olabilir dedik. Bunların mutlaka ve mutlaka yerine konulması. Burada parantez içinde şunu söylemek istiyorum. Çok ciddi derecede artık tahlillerde ortaya çıkacak derecede eksikleriniz varsa bu besinleri direkt tüketerek tamamlanmaz. Yani sizin ciddi bir aneminiz varsa çekirdekli kuru üzüm yiyerek bunu tedavi edemezsiniz. Ama orta düzeyli veya anemiye giriş boyutunda, kansızlığa giriş boyutunda hafif boyutlardaysa belki o zaman olabilir. Yani artık hastalık boyutundaysa lütfen besinlerle bunu tedavi etmeye çalışmayalım. Hele ki bu dönem nasıl bir dönem? Gübreli toprakta yapılan üretim var. Bu ne demek? Toprakların mineral içerikleri düşük demek. Eskiden bir kilo bir tane muzdan aldığımızı şimdi bir kilo muzdan alabiliyoruz. Ve hiç kimsenin de bir kilo muz yeme imkanı yok. Yani kısaca otoimmün hastalıkların fiziksel boyutu bu şekilde. Psikolojik boyutunda da mutlaka kendinizde gerçekten kabullenemediğiniz bir taraf vardır. İşin psikolojik boyutu da mutlaka ve mutlaka değerlendirmeli. Otoimmün hastalığın yansıdığı organa bakılarak da psikolojik olarak nerelerde problem olduğu tespit edilebilir. Lütfen kendinizi sevin, kendinizi olduğunuz gibi kabul edin ve artık bir kere daha hatırlattığım üzere suyunuzu canlandırın. Mutlaka ve mutlaka düzenli detoks olun. Çünkü düzenli çöp kutusunu dolduruyorsanız düzenli boşaltmanız lazım.